Telefonumu evde unutmuşum. Ki bu yani çok zor bir şey benim için.
Biraz çalışıp geldim çünkü ben. Şöyle otursam daha mı rahat görürsünüz ya da bence görmezsiniz. Kısayım çünkü. <laughs>
Ben nasıl rahat ediyorum?
Şu anda burada olsaydım ve bu sorunları hala yaşıyor, çözememiş olsaydım bunun hiçbir değeri yoktu benim için anlatmanın. Sadece basit bir ajitasyondan ibaret olurdu. Mutsuz olduğum hiçbir şey yapmayacağım diye. Ben eğer bundan 3 sene öncesinde sadece para için, sadece kendime koruma altında hissetmek için çok görüyoruz. Kadın cinayeti vesaire şiddet, o haberlerden birinde olabilirdim. Yani bugün Kadınlar Günü olduğu için birazcık da buna değinmek istiyorum. Gerçekten hiç anlattığım bir mevzu değildir normalde. Arkadaşlarımı görüyorum mesela, ailevi sorunlar, babalarıyla sorunlar, işte erkek egemenliğinden doğru sorunlar yaşayan ve bana şunu söylüyorlar. Ama sen benim hayatımı bilmiyorsun ki, benim hayatım böyle değil. Ben katlanmak zorundayım. Ben 18 yaşındaydım. Hiçbir şeyim yoktu. Okulu bıraktım. Keşke bırakmamış olsaydım. Bunlar kötü şeyler ama okulu bıraktım. Yine de bunlara izin vermedim. Zorluklar yaşadım. Psikolojik, fiziksel birçok şiddet gördüm ama ben bunlara izin vermemişken, yani senin hayatını bilip bilmemem önemli değil. Senin kendinden vazgeçmemen lazım ve gerçekten çok vazgeçmiş kadın tanıdım. Kadın hakları vesaireyle alakalı birçok zaten şu anda kulüple de iletişimdeyim. Sosyal medya üzerinden, yürüyüşlerde, onlarda bunlarda destek çıkıyorum. Seslerini duyurmaya çalışıyorum ve gerçekten gördüğüm zaman, aralarına girdiğim zaman çok vazgeçmiş insan var. Düştüğü yerden asla kalkmayan insanlar var.
Hadi bakalım. Gidiyoruz arkadaşlar.
Siyah ince uçlu versene. Siyah, 07. Siyah ince uçlu ver bana bir. Bence 10 numara yazdım.
Bakayım. Tam da flash oraya gelmesi.
Diğer bir günden herkese merhabalar. Dün sizinle çok fazla konuşamadım çünkü hemen böyle evden çıkarken vlogu başlatmıştım ve daha sonrasında Ayşen'le birlikte Bilgi Üniversitesi'nde Kadınlar Günü için bir söyleşi vardı. Oraya gittik. Buradan teşekkür etmek istiyorum. Bilgi Bilum Öğrenci Kulübü. Umarım yanlış söylememişimdir. Beni dün 8 Mart için yaptıkları etkinliğe çağırdılar. Kadın İşimi adlı bir etkinlikti. Çok tatlı bir güvenlik görevlisi vardı. Kendisi bize kadın güvenlik görevlisi olmanın zorluklarını anlattı Münire Hanım. Gerçekten çok çok tatlı biriydi. 22 senedir güvenlik görevlisi olarak çalışıyormuş üniversitede. Ve en baba vardı. Ben ilk defa orada tanıştım. Kendisinin iki tane kızı var ve iki kızının tüm bakımlarıyla kendi ilgileniyor. İki tane kız babası ve bütün her şeyi kendisi yapıyor. O da bize aslında hani bir algı vardır ya, işte anne çocuğa bakar. Onu yıkan insanlardan biri ve bunun zorluklarını anlattı. Hiçbir şey bilmiyorken çocuk bakımına dair iki kız babası olup onların her şeyiyle ilgilenmenin yükünü anlattı. Çok severek yapıyor bu arada. Çok tatlı biri.
Çok mutlu oldum yani. Ben de 21 yaşında daha önceki iş hayatımdaki tecrübeleri, şu anda neler yaptığımı, özel hayatımdaki problemleri nasıl aştığımı, iş hayatımla alakalı sorunları nasıl aştığımı, yani 21 yaşında genç bir kadın olarak nasıl ayakta durduğumu ve neler atlattığımı anlattım. Gerçekten çok böyle güzel tatlı bir grup vardı. O yüzden çok samimi bir ortamda böyle bir yarım saatlik bir konuşmam oldu. Çok teşekkür ediyorum gelenlere tekrar, eğer buradan izliyorlarsa. Öyle güzel bir gün geçirdik. Bugün de evde temizlik günü. <laughs> Çünkü iki kedi olunca ev çok çok daha hızlı dağılmaya başladı. Yani kum temizlemeye yetişemiyorum. Mamosu yenilemeye <laughs> yetişemiyorum. Annemi çağırdım yardıma. Etraf full yine kedi tüyü. Şimdi ben salonu süpürmeye başlayacağım. Daha sonrasında da şöyle güzel bir şekilde koltukları falan da bir silerim. Çünkü Makbuş kızgınlık döneminde ve oldukça tüy döküyor. Araları Makbuş'a Ceko'nun çok iyi. Bir önceki vlogda göstermiştim ilk tanışma anlarını. Burayı çok sevdi. O yüzden <laughs> buraya kimse oturmuyor. Sadece Dzeko oturuyor. Ve en iyisi de artık evimi rahat rahat vloglarda gösterebiliyorum. Çünkü geçtiğimiz hafta ev videosunu yayınladım. Eğer hala izlemediyseniz izleyebilirsiniz. Ev turu derken salonu yeniledim sadece. Yani salon turu yaptık. Şimdi temizliğe başlayacağız. Belki eğer işim çok geç bitmezse hangara gidip artık <laughs> doğum günü hediyelerini vermek istiyorum. Çünkü doğum günü hediyelerini unutmuştum sürpriz yapmaya gittiğimde. Onları vermek istiyorum. Ama evi dekore ettiğimden beri çok daha az dağıtıyorum. Biraz özeniyorum. Bakalım ne kadar özenmeye devam edeceğim. Şimdi hemen ben süpürgeyi halledeyim. Şu evin birazcık şeyini alalım. Burada markalardan gelenler beni bekliyor. Pazartesi günü çünkü iki tane video çekeceğim evde. Ofis hala yapılıyor çünkü. O yüzden videolar bir süre evde gelecek. Evden çekip ofiste kurgulayacağız. Şimdi ben bir süpürgemi bulayım. Süpürge neredeydi anne? Arka odadaymış. Süpürelim. Ne oldu? Süpürge geldi diye sen korktun, Ceko'nun yanına mı yattın? Ama süpürmem lazım. Yerim sizi.
Süpürgenin başlığını değiştireceğim. Koltukları o şekilde çekeceğim. Çünkü öbür türlü tüyler arınmıyor. Daha sonrasında da su kaynatacağım ve kaynattığım suya biraz yumuşatıcı ekliyorum. Çünkü çok seviyorum yumuşatıcı kokusunu. Onunla beraber koltukların üzerini siliyorum. Hem çok güzel kokuyor hem de kalan tüyler de alınmış oluyor. Daha sonrasında da toz alacağım. <laughs> Yani bu biliyorum başıma bela olacak. Etraftaki biblolar başıma bela olacak. Sen ne yapıyorsun orada? Korkuyor süpürgeden. Süpürmeyi bitirdim. Ve bitirdim. <laughs> Ölüyorum. Nefes nefese kaldım ama bitti. Şimdi bir 10 dakika cam üstten açık zaten havalanacak. Şu an ama bu kokuyu size <laughs> aktarmayı o kadar çok isterdim ki. Bak şunun ne yaptığını göstereyim size. Bakın. Özel tasarım büzgülü perde çalışması yapmış. Ama seni yesinler. Salonu hallettim. Ay bir şey diyeceğim. Bembeyazım şu anda. Şimdi sırada banyoyu düzenlemek var. Bayağı karışık çünkü. Buraları halledeceğim. Bir Avrupa yakası açayım. Avrupa yakası beni motive ediyor bu şekilde çalışırken.
Burayı da böyle topladım. Burası beni bir süre daha idare eder. Diğer günden günaydın. Ops. Ofiste kalan birkaç tane eşya var. Onu sökmemiz gerekiyor. Tamamıyla boşaltmak için. Burak'la beraber onu sökmeye çalışacağız ama tabii biz ne kadar becerebiliriz. Şu gözlüğü alayım yanıma. Bu gözlükle bir fotoğraf çekinmem lazım. Çünkü güzel bir hediyem olacak size bu gözlükle alakalı daha sonrasında. Tamam. Makbuş mamasını yiyor. Ceku orada uyuyor. Kumları temiz. Mamalarını yeni koydum. Sularını tazeledim. Şimdi Burak'ın arabasına şunları sığdırmaya çalışacağız. Benim arabama artık ne yapabilirsek, yani ne sığarsa artık bilmiyorum. En azından ufak tefekleri <laughs> benim arabama sığdırsak o da bir şeydir. Şarjım çok az, sizi kapatıyorum. Biz burayı boşaltalım. Ondan sonra artık evde görüşürüz. Ofisi falan her şeyi hallettik. Şimdi eve geldim. Şu andan itibaren ofis, yani eski ofis daha doğrusu tamamen <laughs> bizden gitti. Bu arada yeni ofis için video çekeceğim. Bir kere Instagram'dan böyle bir story çekmiştim. Gelecek boş halinde çekeceğim, dolu halinde çekeceğim. Ama biz ofis için iç mimarlarla anlaştık ve bir ay gibi bir süreç var yine. O bittikten sonra zaten hepsini, bütün ofisi de gezdiririm size. Bu ofisten ayrılırken böyle bir tık üzüldüm çünkü aslında üzülme değil, çünkü daha büyük, daha güzel bir yere geçtik ama hani ilk defa öyle bir şey yapıyordum. İlk hevesim işte geçen yaz böyle hepsine uğraştık falan ya. İnsan tabii bir tık şey oluyor. Tabii ki de daha iyi bir yere geçtiğim için de seviniyorum. Şimdi bu videonun kurgusunu yaptım. Son klibi sonuna ekliyorum. Okullar tatil oldu malum. O yüzden dün de video attım. Eğer izlemediyseniz onu da izleyin. Buraya kartını koyarım. Yarın da bir video atacağım. Yani pazartesi günü olacak yarın. Bu hafta biraz böyle video çekeyim diyorum. Çünkü hepimiz evdeyiz. Malum virüs dolayısıyla. O yüzden izlersiniz umarım. Videoyu da beğenmişsinizdir umarım. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz.